Öpeyim efendim.
Güle güle evladım.
Ne dersin? Beğendin beni acaba?
Sonra konuşalım mı? Hadi git.
Ee, ne oldu şimdi? Nasıl olacak?
Ne olacak anne? Tanıştınız işte.
Tamam da İnci. Benim pek gözüm tutmadı kızım. Ne yalan söyleyeyim. Yani hem boş gezenin boş kalfası bu çocuk. Bu yaşına gelmiş hala bir baltaya sap değil.
Ya kolay değil ki anne. Piyasa, işsizlik.
Olur mu canım? Allah Allah.
İşini kuracak o. Biz de konuşuyoruz sürekli. Çalışıyor yani. Canın mı sıkkın senin?
Hı? Benim mi? Yok canım. Ne bileyim işte.
Var bir şey var.
İşi kuruyorum İnci. Her şey hazır. Yalnız
Yalnız.
para lazım. Altı aylık bir kredi, borç, ne olursa. Bankalarla konuştum. Teminat istiyorlar. Bir alayla. Şaştım kaldım.
Hay Allah. Ee, ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum ki. İnci.
Hı.
Acaba sen de... Yok. Neler söylüyorum ben.
Bende ne? Para mı?
on on iki milyar kadar bir şey. Aman benimki de laf işte. Nereden olsun ki sende?
Çok para bu Ufuk. Bilmiyorum ki.
Annemle bir konuşsam...
Annemle konuşsam mı dedin?
Olacağını sanmam. Ama bak, rahmetli babamdan kalan bir dükkan parası var. Ama annem onunla ev almayı düşünüyor. Bilmem ki.
Ne olur konuş onunla İnci. Bankada duracağına altı ay. Sadece altı ay. Şu sıkışıklığı bir atlatalım. Konuşur musun ha? Konuşur musun?
Zayıf ihtimal ama peki, konuşacağım.
Hı hı.
Hadi kalkalım istersen. Hesap lütfen.
Tabii efendim.
Ne kadar?
Yedi milyon. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Dünyada olmaz, anladın mı? Sen delirdin mi kızım? Elimizdeki tek variyet o para. Hem hem sözlüsünün parasıyla iş kurmak da bir hoş yani. Öyle şey mi olurmuş canım? Aa.
Ne yapsın işte anne?
İnci, seni tanıyamıyorum. Sakalı iyice kaptırdım be kızım. Tam aptal aşık.
Anne!
Yalan mı? Allah bilir içtiğiniz çayın parasını bile sana ödetiyordur bu oğlan. Tafra yapma bana. Dünyada olmaz. İzin vermem buna.
Bu ne?
İstediğim para.
Ne? Para mı? Doğru mu söylüyorsun?
Hı hı.
Ne kadar var bunda?
On bin. Hepsi buydu.
Sen var ya sen. Bir tanesin sen. Harikasın, harika.
Yalnız annemin haberi yok, bilmiyor. Ortak hesaptaydı, çektim.
Hiç merak etme sen. Merak etme.
Hoşça kal.
Senin eşin olacağım için çok şanslıyım.
Nişan hazırlığını aksatma, tamam mı?
Nişan? Tabii tabii canım. Aksatır mıyım hiç?
Hoşça kal.
Manyak para lan bu. Allah!
Yok değil mi?
Kim? Kim yok?
O serseri. Bakmıyor değil mi telefonlarına?
Niye öyle diyorsun anne?
Ben doğruyu söylüyorum. Bakmıyor işte telefonlarına.
Doğruyu söylemeni istemiyorum, tamam mı? İkide bir başıma kakıp durma şunu.
Doğruyu söylememi niye istemiyorsun? Ha niye istemiyorsun? Canım. Bununla yüzleşmelisin. Artık bu gerçeği görmelisin.
Bugün gelecekti anne. Yüzük bakacaktık.
Git bul onu. Tamam mı? Öyle veya böyle bitsin artık bu iş. Eğer senin dediğin gibi ise alın yüzükleri gelin. Yok benim düşündüğüm gibi ise iyice tükür yüzüne. Ve ne kadar defter kaldıysa ondan kapat gitsin.
Affedersiniz.
Buyur abla.
Ben Ufuk Sezer'i arıyorum da sizin tanıdığınızı söylediler.
Hı hı. Tanırım, tanırım tabii. Hayırdır abla?
Onunla konuşmam gerekiyor da nerede olduğunu biliyor musunuz acaba?
Vallahi bir ay var ki ben de görmüyorum. Ama Antalya'da olsa gerek.
Antalya mı?
Evet. Bizim deli Ufuk işte. Bir yerden yüklüce bir para buldu bu abla. Sonra tatile gideceğim diye aldı çoluk çocuğu.
Ço- çoluk çocuğu mu?
Evet. Ama neredeyse paralar suyunu çeker. Ufuk da döner gelir.
O evli miydi?
Sen o musun abla? Hay Allah. Abla. A ben böyle söyledim ama sen yine de... Dur. Nereye?
İnci, ne oldu kızım?
Bitti anne. Bitti. Sen haklıydın.
Keşke ben haklı çıkmasaydım. Keşke.
Bitti mi?
Hemen hemen.
Acele et. Yarın sabah bitirelim şu işi.
Şey, çocuğa ilaç alacaktık.
Ya sus be! Beş kuruş para mı kaldı sanki?
Ufuk, nereye gidiyoruz?
Allah Allah! Hesap mı vereceğiz ya?
Kızma da taşınmaktan bir hal olduk. Yani daha ne kadar?
Ulan anlamadın mı daha? Borcum var, alacaklım var. Bu kıçı kırık evin eşyaları on milyar eder mi sence ha? Sabah erkenden yükleyeceğiz. Sonra basıp gideceğiz buradan. Tamam mı? Anladın mı?
Kim bu be? Komşu muhabbeti mi yine?
Yo, bilmem.
Bak şuna hadi. İnci? Sen? Çok, çok oldu ha? Ama valla toparlayamadım bir türlü. Antalya'da bir iş vardı. Bahsetmiştim ya. Otursana. Ayakta kalmasaydın. Ben de gelince yani burada kız kardeşime uğradım. Yeğenimi de özlemiştim de. Değil mi Ayla?
O, o benim kocamdır.
Sen ne?
Sus. Daha önce de oldu. Ama artık bıktım. Ben karısıyım onun. Bu da onun çocuğu.
Ya sen kafayı mı yedin?
Derdini bilmem. Ama ne derdin olursa olsun benden büyük olamaz. Ben onun nikahı altındayım çünkü.
Sen bir alçaksın. Hayatımda gördüğüm en alçak adamsın.
Sen manyak mısın bir kadın ha?
Yeter artık.
Ulan sana mı kaldı el alemin salaklığı ha? Gel buraya.
Yapma bunu.
Gel buraya.
Aa, vurma.
Geberteyim ulan.
Bitti anne. Tamamen bitti.
Sevindim buna kızım.
Ben... Anne ben ev paramızı da...
Biliyorum.
Biliyor musun? Ama...
Biliyorum kızım. Ama ben onda değilim. Kızımın berbat bir işe bulaştığını görmektense o para yine toplanır. Ama ben seni bir daha bulamam ki.
Annem!
Yavrum. Yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.